Merhaba chat.
Chat. Merhaba. Bana da bir tane baterist bulabilir miyiz? Baterist mi yoksa çalmak için çalgı mı? Başka zor karma yok mu? Kesin zor çıkartıyorum. Yok maalesef.
Yok yumurta değil o un. Ver yumurtayı. Ebo iki tane yumurta kırdı mı?
Amına koyayım.
Un kalmadı beyler, un kalmadı. Yeter. Oğlum yeter. Yeter kadar döktün.
Abo.
Ferit burada, Ferit burada. Ferit burada. Bu çocuğu! Sen salak mısın ya? Ya senin anını götünden sikeyim kanka. Böyle bir şey olabilir. Aptal ya.
Senin bilezik ne yaptın? Bilezik bronz muymuş? O bilezik diye lan Big Mac'ten aldın ya bilezik.
Onu Götürdüm kuyumcuya, dedi ki senin ananı sikerim bir daha bunu buraya getirirsen dedi.
ne? Sahte miymiş? Sahte, sahte miymiş?
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim.
Çocuğum bir saniye bekle lafım. Amına kodumun bam.
En son ne zaman kitap okudun? O neydi lan? Şey olan değil mi? Açıyorsun yaprakları var değil mi Sami?
Yılanı görüyor musun? Elimdeki yılanı görüyorsunuz mu?
Görüyorum.
Sağa girsin.
Ben kaçar.
Ya en azından bize hani böyle bir, bir transfer haberi müjdesi var mı? Fenerli kardeşlerim izliyor şu anda.
Hangi transfer news? Oh, the last thing to the we bet this the, the
Çok gerçekçi bu.
Başkanım viskiyi devirmiş şu anda, müsait değil. İyi akşamlar başkanım.
Oha, kırk üç.
Abi beni Morocco'ya götürün. Beni Morocco'ya götürün. Beni Morocco'ya götürün. Abi kırk üç derece yüzde on beş nem ya.
Oha. Summer. <laughs> Summer is calling.
Geri koşuyorum. Geriye oynasana Özgün.
Benim oyunum ya.
Özgün? Hı? Vur. Özgün.
Hadi bir daha bir daha.
Özgün.
Ay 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 ay.
Şebek.
Ya niye hakaret ediyorsun ki?
Defolsana ya.
Chat, O ne?
Niye niye? Ama çok güzelsin.
Ne o ki?
Konuşmak istiyorum seninle.
Garı beni burnuyla geçti amına koyayım.
Yüzünü göstersene bir. Yüzünü gösteremem. Niye?
Utanıyorum şu an.
Niye utanıyorsun oğlum? Erkek adamsın.
Orospu çocuğu ya.
Ne?
Ağacı yemeden fıstığın tadı var ya, acayip iyi.
Oo.
Hasan yarına kadar bitirmeyin ha.
Gözleri ne oldu?
Tek attı.
Ne oluyor, bir şeyler oluyor.
Sik atıyor, sik atıyor.
Aynen.
O zaman sen bana yetmiş beş vereceksin.
Ne vereceğim?
yetmiş beş.
O ne oluyor ya?
Ben sana kaç verdim?
Sen bana para vermedin ki.
Abi burada ne yazıyor?
Ne yazıyor orada?
iki yüz yazıyor. Ben sana kaç verdim?
Sen bana para vermedin ki, geldi için.
Abi geldi iki yüz yazıyor.
Evet.
yüz yirmi beş sen ver, yetmiş beş vereceksin.
Ne zaman verdim ben? Ekrandan böyle şey mi? Ekran mı var, şey var?
Abi sen bana kaç vereceksin?
Aman hep makaranın peşindesin var ya. Sanki ben çözmüyorum işi.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Lan az önce mutelediler dedi sana da.
Kadir bir daha benim yayınımda küfür edersen, bak bir daha benim yayınımda küfür edersen seni bir daha bu oyun ekibine almam.
Oldu be bro.
Oha ne oluyor lan?
Ben, o değil de. İlayda bir yakın göstersene.
Ben annenle bir çocuk
Ya şunlar kadar saçma iğrenç bir şey yok ya. Bunu ne diye kim ne diye alır Allah aşkına ya. Çok saçma bir şey bu. Kızlar bunu çantasına takıyor. La bu bu mu gibi öyle bir şey ya. Bok gibi bir şey anasını satayım ya. Biraz çocukluktan çıkın kardeşim, çantaları bunlardan takmak ne demek? Bir de bunu hava atıyorlar ya. Salaktan farkınız yok ya. Rezil, rezil kepaze bir şey bence bu. Yani bunu bir yer çevremdeki bir kız da çantasına göreyim daha konuşmam.
Bak bunlar o zaman yoktu ya. Ya bir durun ya.
Vallahi bunlar o, O zaman yoktu.
Çok iğrenç, çirkin bir şey.
Lan sizin daha otuz sene önce yoktu işte. Güllü hazırlan akşama.
Niye öyle ki ben taktım?
Ya baba.
Ya deme öyle. Niye takıyor musun Murat? Ya ne potu kıracağım gerizekalı labubuya diyorum ya. Kemal'e mi diyorum? Gerizekalı mısınız siz? Allah Allah mal ya. Labubuya rezil kepaze diyorum. Olayı bilmiyorsun sen. Neymiş olay? Benim çevremde takan biri mi var? Yazayım insana. Salak buradan yazamıyor musun?
İzle. Ananı sikeyim. Bir şey yok.
Yukarıdaki kadın poğaçanın rengi neydi? <laughs> Soruyu da soramadım. Siktir et, gel videoyu izleyelim.
Yukarıdaki kadın poğaça.
Komiksin ha çok. O abla. Oh, Çağlar ekrana bak. Bir dakika bir dakika bir dakika Çağlar. Saklan abla abla saklan. <laughs> Dur abla şöyle durayım da yayına gitmesin şimdi. İhlal mihlal atar.
Ne Lazona sen anlat, sen tanıyorsun.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum.
Ne yapıyor tam olarak? İçeriği ne?
Ne paylaşan bir daha söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben senin.
Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer.
O yüzden mi takip ediyorsun?
Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Geyim.
İtiraftı.
Bunun motoru çok iyi bak.
Gel konuşalım.
Telefon numaramı vereyim konuşalım.
Ben vereyim ne olacak?
Ben sana Instagram'ı vereyim. Var mı Instagram'ın?
Ya sen notlarma, internetim yok abi.
Tamam.
Bitrain P U B G yayınları yapıyordu değil mi?
Abi ya abla telefonumu al. Abi, abi Kawasaki var, bir ara gaz verdirmiyorsun, ayıp ettin ya.
Dükkanı kapattım ki yarın verdireceğim ama bak şunu eklesin Instagram'dan. Mesaj atsın oraya, tamam mı?
Abi dostlarımı yok edemezsiniz.
Yakın abi.
Spike B'de düştü.
Offline'da da inşallah böyle bir şovlara. Ananı satayım, öyle dönülür mü oğlum?
Oh, oh, oh. Oha.
Ben geri zekalıyım ya, ben salam, ben aptalım ki, benim beynim yok ki, benim I Q'm düşük. Benim beynim yok, yeterince bir I Q seviyem yüksek değil.
Tamam, ben de şu sarı marktaki silolara iniyorum, paslı silolara. Amına koyayım, birinin amı patladı. O ses ne?
Ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Abo.
LoL oynama bir daha ya. Niye LoL oynuyorsun ki kanka?
Senin dövmen yok ki Begüm. <laughs> Ben de bunun dövmesi var zannediyorum ya. Var abla işte şurada.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Aa. Nah yedin abla. Senin belanı sikerim bak. Ha. Bak harbi diyorum, senin belanı sikerim bak. Yaptım ya.
Ya amına koyayım şu. Amına siktimin chatinde kavga etmeyin artık ya. Salak mısınız ya? Yayını izleyin işte amına koyayım ya. Nasıl kavga etmeyi başarabiliyorsunuz chatte tanımadığınız insanlar? Siz salak mısınız oğlum? Sonra banlanıyorsunuz, sonra diyorsunuz adalet yok abi.
Arda bir.
Onca bana söyle abi, bana söyle. Bir rahat durun.
Elon Musk. Lan orospu çocuğu. Şu çipi takacaksan tak tak keyfimize bakalım ya.
Yayın başı güzel cidden ya.
Hala ekran ekran. üç tane monitör var önümde. Kafam şey skolyoz olacağım anasını satayım yamuk durmaktan. Tak abicim şunu gözümüzün önünde açılsın, büyütelim, küçültelim, atalım buradan ne atacaksak yapacaksak falan.
Çıkarayım mı? Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım, örneklerimi iyi dinleyin lan.
Ya bir seksen beşe elli sekiz, yani bir seksen beş boyun var, elli sekiz kilosun. Sence iyi mi amına koyayım, bir de yazıyorsun oraya ya.
Oğlum nasıl ayakta duruyorsun lan?
İple kuvvetli bir rüzgar çıksa alıp gideceksin Kopenhag'a buradan kendini amına koyayım.
Oha.
Yani bir de soruyor ya.
Çok çok zayıf la.
Ölme vakti.
Kilondan max on kilo aşağı olacaksın yani.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Abi Dust iki geldi, en sevmediğim map ya.
Dust iki niye seçtim Burak? Ben... Ne? Kanka! Ne oldu, mavi ekran nasıl yerim ya? Oğlum bu P C üç yüz elli iki.
Oha.
Sizleri selamlamak üzere bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkanımız Nani? Hikmet Çetin aramızda.
Of çok Korktum dedim, ne alaka, ne oluyor, neler yaşanıyor burada, bu kadar da değildir artık.
Hoş geldiniz diyorum.
Bir gittim bir öteki tarafa, mikro sali, saliselik bir vakitte geri geldim.
Bu köprüye birden fazla kişi çıkarsak yıkılıyor.
Bir aşağı düştü.
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız.
Aynı anda. Aynı anda aynı hareketi yapıyoruz ya. <laughs> Hiç fark etmedim biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bugün okula geç
Kıyafetler de aynı.
kalacağız.
<laughs> Sadece elimle ağzımı kapatmamışım.
Aa, en kötüsüymüş lan. Biteni başa sana
Aa, bu arada bu date oyununun şeyi çıkmış. Demodan çıkmış bu, işte anneannesine falan ayarlıyordu ya bizi. Onu da oynayalım haftaya. Cumartesi falan oynarız.
Karıyı da istiyorum. <laughs> Oğlum gidin oynayın.
Salı D B'de oynayacağım. Perşembe Cyberpunk.
Manyak mısınız oğlum?
Cumartesi bunu oynarız.
Olayımız yok mu? Aa, Allah rakip edersen rakibin olmak istiyorum.
Sonra ben tatile.
Allah inşallah nasip eder.
Ee. Cumartesi varım, pazar yokum, pazartesi yokum, salı yokum, çarşamba buradayım.
Selam kardeşim. O güzel yüzünü görmek çok güzel. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Ne bu, gizli bir lonca üyesi falan mıyız lan? Ha? Seks mesajı mı veriyoruz birbirimize? Bir gay loncası falan mıyız? Selam kardeşim. Yat bakalım kardeşim.
Tövbe tövbe. O nasıl gülüş ya? Nasıl gülüyor?
Özetle benim zekamla Grok'unki arasında senle memiş kadar fark var.
Çok garip.
Grok'a zeka testi yaparsan test kağıdı utanır, ben bu salak için yazılmadım.
ya.
İstersen ikimizi karşılaştırmalı örneklerle daha da görelim. Sen iste Grok'un hard diskini yakalım burada.
Ha, yanlış bir şey söylemedim ama söyleme. Söylemem, niye söyleyeyim oğlum? Ben otuz dört otuz beş senedir Türkiye'de yaşıyorum. Farklı farklı şehirlerde yaşadım. Kütahya'da üniversite okudum.
Oha, kaç yaşında bu abi?
Sen düşün yani. Ramazan'da tek bir yer açık kalmıyor. Oruç tutmayan aç kalsın mentalitesiyle fırınlar bile açmıyor. Öyle bir yerde üniversite okudum. Her ortama uyum sağlarım ben. Şeriat falan geldiği gibi, yani Allah korusun gelmesin de, geldiği gibi dördüncü karıyı alırım. Kimse kusura bakmasın. Her yere uyum, uyum sağlarım yani.
Ciddi ciddi konuşuyor bu kadar.
Gittik Çağatay Akman'ınkini aldık amına koyayım. Çağatay Akman da hala diyor ki benimkini ne zaman vereceksin?
otuz dört.
Git yarram şarkı söyle. Yayın yapmak senin neyine ya? Ya amına koyayım o gün bizi gözaltına almışlar. İçeri gireceğiz. Tutuklama talebiyle savcılığa sevk edilmişiz. Kapının önünde arkadaşlarımız falan bekliyor işte bizi. Çağatay Akman da bizi bekliyor kapının önünde. Ya kapıdan çıkmışım. Hani insanlar sarılacağım arkadaşlarıma, kardeşlerime sarılacağım, sarılacağım. Çağatay Akman beni gördü, söylediği ilk söz. Abi Elgato nerede amına koyayım? Bak dedim senin Elgato'nu sikerim. Amcık ben dedim on beş dakika önce tutuklanıyordum, sen dalga mı geçiyorsun?
Abo.
Heh, bir kum fırtınamız eksik hocam. O da gelsin. Sen yine mi geliyorsun ya?
Amına Kütüphane tarafı.
Kur. Kütüphane bakıyorum, kur.
Arka geldi bir tane.
Arkaya bak, arkaya bak. Kütüphane bende. Körüm. Arka bak. Arka bak! Allah belanızı versin be!
Arkalan.
Abi beş kere söyledim ya.
Evde adam abi.
Ev var.
Ev abi.
Ev pit. Pit pijam.
Piti de gördüm. Nasıl vuramam abi? Bir daha ağzınızı açarsanız var ya her bak Discord'dan çıkıp gideceğim, tamam mı? Bir daha sakın. Sakın. O yüzden vuramadım. Onun laneti var üstüne altmış bir vurmuşum bak. Kapayacaksın o çeneni. Beni yayında sinirli gösterme. Sen güleceksin diye ben niye hep yayında kötü duruma gözüküyorum? Perver de aynısını yapıyordu.
Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben mi? on yedi yaşındayım. İnşaatta tesisat döşüyorum.
Ya bu abla çok masum geliyor bana ya.
Aylık yüz bin lira maaş alıyorum. Keş.
Bizi de götürsene lan.
Neyin var? Abi zencinin biri beni götten bir sikti, kendime gelemedim amına koyayım. De.
Abi senin çoluğun çocuğun var Allah aşkına. Tövbe tövbe. Bari sansür at bir şey yap.
Ya bu değil değil ya. Bu böyle değil ya.
twenty-two, twenty-five, twenty-five. Hold on.
stay, Stay the position, stay the position, don't move. Up.
A few moments later.
Hamburger çiziyormuş, ne gülerim ha.
Two, three. Oh my god. Where's my piercing? That is...
Kızın dilini...
Jet'te geçmiş olması lazım.
Çiğdem ablam be.
Lane'de.
Lane'de mi?
Evet, lane lane Main değil, lane.
vurdum.
Beyler orası benim bak.
Abi ben bu çantayı bir şey ananı sikeyim. Lan ölüyorum ben. Orospu çocuğu ne yaptın?
Bok zehirli amına koyayım, bunu atmayın ya. Ulan bok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Ya bu abla ya, sen bu abla zekayla nasıl bir yaşa kadar geldin ya? Bunu götüne sokarım bak.
Alt enstrümanlar falan daha henüz öttürmede çıkmıyor. Başka bir nakarat alalım.
İngilizce var mı İngilizce bir şeyler?
Kardeşim Ebo sabahtan beri Sercan mı yapıyor? Hı hı. Sercan.
Ne, ne oldu?
Neredesin sen? Ne? Ne? Bileğim acıdı.
Oğlum bunlar yemek yapabildi mi?
Nereye gidiyor?
Ben de her boku bir her şeyi ama her şeyi biliyorum ya. Az kaldı Jahrein'in tahtına oturacağım ya.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Videonun keyfini güzel aşağıdaki abone ol.
Eline sağlık The Pally, eline sağlık.